Televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için Kokoreç Evi'nde ve bugünkü konumuz kokoreç, konuğumuz da Ömer Bey. Ömer Bey ile birlikteyiz bugün. Faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi hep birlikte kendisinden dinleyeceğiz. Aynı zamanda ustamızı da davet edeceğiz. Bakalım kokoreç nasıl yapılıyor efendim? Ömer Bey ile kısaca tanışalım istiyoruz. Programımıza hoş geldiniz Ömer Bey.
Hoş buldum.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizleri sormalı.
Teşekkür ederiz biz de. Şimdi buradaki faaliyetlerimizi konuşmadan önce biz çok kısa sizi tanımak istiyoruz. Ömer Bey kimdir, bize anlatır mısınız?
Tabii ki. 24 yaşındayım. Aslen Ardahanlıyım. Karamürsel'de 1,5 yıldır ikamet etmeye başladım. Burada emlak ofisim var. Ayrıyeten çiftlik işi yapıyoruz. Kokoreç de merakımı çekti, ilgimi çekti. Yani bu dükkanda birkaç defa geçerken gördüm, cezbetti, devrediyorlardı. Devreden kişilerden aldım ben yaklaşık 4 ay önce.
Hayırlı uğurlu olsun öncelikle.
Teşekkür ediyorum. 4 aydır işletiyoruz. Yani güzel insanlarla diyaloglarımız güzel. Normalde kokoreç mesela gece geç saatlerde olur. Yani gece geç saatlerde gelen kişiler de genellikle alkollü insanlar olur. Fakat biz burada bunu aşmaya çalışıyoruz. Çünkü kokoreç çok faydalı bir ürün olduğu için ailelerin çocuklarına yedirmesini sağlıyoruz. Aile, evet, aile müşterilerimizi ilgilerini çekmeye çalışıyoruz.
Sevdirmeye de çalışıyoruz.
Çocuklar da yesin. Yani güzel sıcak bir ortam oluşturup herkese bu lezzeti tattırmaya özen gösteriyoruz açıkçası.
Bir kokoreçten daha fazlasını yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ömer Bey, öncelikle yeni bir işletmeyiz. Hayırlı uğurlu olsun. Daha 4 aydır buradayız ama tabii bu noktada talep ve isteklerimiz çok fazla. Aynı zamanda zaten internet sitemiz üzerinden de biz alışverişlerimizi, siparişlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Peki nasıl karar verdiniz? Yani tarım var bir yanda, bir yanda emlak var. Tüm bunların üzerine kokoreç evi nasıl gerçekleşti? Sürecimizde neler yaşandı?
Ya şöyle söyleyeyim, hizmet etmekten keyif alıyorum ben insanlara. Bu birazcık bizim için zor olsa da ya bu işi seviyorum yani hizmet. Kokoreç de ilgimi çekti. Biz zaten burada sadece kokoreç değil, köftemiz de var, hamburgerimiz var, ızgara çeşitlerimiz mevcut. Elimizden geldiğince müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. Böyle bir yola girdik.
Hakkımızda hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun elbette. Ekip kadromuz kaç kişilik?
3 kişilik.
3 kişilik dev kadro halinde hizmet gerçekleştiriyorsunuz. Peki, burada içecek menülerimizden de biraz bahsedelim. Yemek çeşitliliklerimizi de biraz açalım. Şimdi kokoreç evindeyiz ama kokoreçten daha fazla ürünlerimiz de mevcut burada. Yani her kitleye hitap edebiliyoruz. Özellikle genç kitleye köfte, hamburger gibi. Öncelik gelen spesiyel menümüz anladığım kadarıyla şu anda kokoreç ama diğer menülerimizden de biraz bahsedebilir miyiz?
Tabii ki hamburgeri menü şeklinde veriyoruz. Patates kızartması, yanında ayranı, hamburgerimiz veya kiloyla köfte de satışı yapıyoruz. Kiloyla ızgara çeşitlerimiz de mevcut.
Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ustamızı davet edeceğiz ekran karşısına. Bakalım kokoreç nasıl gerçekleşiyor. Şimdi el lezzetlerimizin sahibi Sudi ustamız yanımızda. Bakalım kokoreç nedir? Hoş geldin Sudi Usta, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şeref verdiniz. Kokoreç ayrı bir kültür. Kokoreç sadece kokoreçle bitmez. Kokoreç sarımından, yapımından, sunumuna kadar ayrı bir farklı bir lezzettir. Kokoreçin asıl ana vatanı İzmir'dir. Yani kokoreç farklı bir tat, farklı bir lezzet. Kokoreç karın doyurmak için yenilmez. Kokoreç ayrı bir damak zevkidir. Yani biz böyle biliyoruz, böyle gördük. Kokoreç budur yani. Kokoreci herkes yapamaz.
Peki Sudi Usta, şunu merak ediyorum. Siz işin mutfak kısmında yer alıyorsunuz ve burada ustamızsınız.
Evet, evet.
Bu lezzeti nasıl çıkartabiliyorsunuz? Yani bu kokoreç yapımından bize biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi kokoreç ustalıktan öncelik ham madde çok önemlidir. Bugün piyasada, yani şu anda bulunduğumuz yer Körfez bölgesindeyiz. Körfez'de bir sefer gerçek kokoreç ham maddesi zor. Az önce ifade ettiğim gibi İzmir'in, yani asıl kokoreçin doğduğu yer İzmir'dir. Ham madde süt kuzu, çöz, badem, uykuluk bundan oluşan bir şeydir. Ama şimdi kokoreç bazı büyük firmalar, işte Arap ülkelerine açılan firmalar, ismi söz konusu değil. Bunlar reklamlarıyla kokoreç işi yapıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi kokoreçte zebze girmez. Kokoreç sade yenir. Kokoreçin asıl ana ham maddesi süt kuzu. Az önce söylediğim gibi badem, çöz, uykuluk, Budur yani.
Peki Sudi Usta, burada tabii ki aynı zamanda biz sağlığa da hitap ediyoruz. Hani yemek alanında faaliyet gösteriyoruz.
Evet, evet, evet.
Tabii kokoreç evet ama köftemiz, hamburgerimiz ve içeceklerimiz de mevcut. Bu güzel lezzetler de sizin ellerinizden çıkıyor. Ellerinize sağlık öncelikle. Peki bunları yaparken dikkat ettiğimiz püf noktalar nelerdir?
Öncelik bizim hijyen, ikinci müşteri memnuniyeti. Asıl ana ham maddeyi biz çok özen gösteririz. Yani sıradan bugün toptancılar var, çok toptancılar var. Biz sıradan yerden almayız. Bizim kokoreçimiz İzmir'de sardırırız. Diğer ürünlerimizin, yani köfte olsun veya hamburger köftesi olsun, biz bunu ham olarak alırız kasaptan, istediğimiz yerden. Biz kendimiz, reçetesi bizim kendimizde.
Yani ürünlerimiz A kalite, her gün günlük geliyor.
Evet, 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 evet.
Etlerimiz de aynı şekilde. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, işletmemizin sahibi Ömer Bey ve ustamız damak tatlarımızı ellerinden çıkartan Sudi ustamızla birlikteydik bugün. Bir kokoreçten daha fazlasını konuştuk. Kokoreç evi diyoruz ama aynı zamanda menü seçeneklerimiz, ürün çeşitliliklerimiz çok fazla. Herkesi işletmemize davet ediyoruz. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.